Cevaplı test 1'deyiz. İlk soruda demiş ki eksi 8'in mutlak değeri artı eksi 2'nin mutlak değeri eksi eksi 6'nın mutlak değeri işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Hemen yazalım. Eksi 8'in mutlak değeri artı eksi 2'nin mutlak değeri eksi eksi 6'nın mutlak değeri eşittir soru işareti. Buradan eksi 8'in mutlak değeri demek eksi 8'in sıfıra uzaklığı demek. Yani sıfırdan eksi 8'i çıkarttığımda 8 olur sonuç. Dolayısıyla eksi 8'in mutlak değeri 8'dir. Artı buradan da eksi 2'nin mutlak değerini sormuş. Eksi 2'nin de sıfıra uzaklığı yine 2'dir. Eksi eksi 6'nın da sıfıra uzaklığı 6 olduğundan eksi 6'nın da mutlak değeri 6 çıkar. Buradan da 8 artı 2 eksi 6'dan cevabımız 4'tür. İkinci soruda yine mutlak değerler verilmiş ve işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Hemen yazalım yukarıya. 6 eksi mutlak değer içinde eksi 2 bölü yine mutlak değer içinde başka bir mutlak değer daha, mutlak değer içinde eksi 2 eksi mutlak değer içinde eksi 3 büyük mutlak değeri kapatmış artı 5 eşittir soru işareti. Bir kere eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Yani eksi 2'nin sıfıra uzaklığı 2'dir. Buradan 6 eksi 2 bölü var. Büyük mutlak değer var. Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. Arada eksi var. Eksi 3'ün mutlak değeri de 3'tür. Buradan artı 5 var. Eşittir diyorum tekrar. 6'dan 2 çıkar mı? Çıkmaz. Böyle bir hata yapmayın. Çıkartmayın. Çünkü burada bölme işlemi var. İlk önce şurayı halletmem lazım. O zaman 6 eksi 2 bölü 2 eksi 3'ten burası eksi 1 olur. Mutlak değer içinde eksi 1 de 1'e eşittir. Ondan sonra da artı 5. Bu da eşittir. 6 eksi eksi 2'yi 1'e böldüğümde zaten eksi 2 artı 5 olur. Buradan 6, 5 ve eksi 2'nin toplamından da cevabımız 9 çıkar.
Üçüncü sorumuzda a büyüktür 0 için demiş ve bir ifade vermiş. Sonra da demiş ki bu işlemin sonucu kaça eşittir diye sormuş. Hemen ifademizi yukarıya yazalım. Mutlak değer içinde 4a eksi mutlak değer içinde eksi 2a eksi mutlak değer içinde eksi a. Buradan a'nın pozitif, 4'ün de pozitif olduğunu bildiğim için bu ikisinin çarpımı pozitiftir. Dolayısıyla 4a mutlak değer dışına kendisi gibi yani 4a olarak çıkar. Aradaki işaret eksi. A'nın pozitif olduğunu biliyorum. Eksi 2'nin de negatif olduğunu biliyorum. Bu ikisinin çarpımı da negatiftir. Dolayısıyla eksi 2a dışarıya eksiyle çarpılıp çıkar. Yani eksi 2a'nın mutlak değeri 2a'dır. Aradaki işaret eksi. A kendisi pozitifti. Başında eksi olduğu için çarpımları negatiftir. Yani eksidir. O zaman eksi a da mutlak değer dışına eksiyle çarpılıp çıkar. Yani eksi a'nın mutlak değeri de a'dır. Buradan 4a eksi 2a eksi a gelir işlemimiz. Buradan da bunların toplamından cevabımız a'dır. Doğru seçenek de B seçeneğidir. Dördüncü soruda x küçük 0 olduğuna göre demiş ve bir işlem vermiş. Sonra da demiş ki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen işlemimizi aşağıya yazalım. Mutlak değer içinde 3x artı mutlak değer içinde x eksi mutlak değer içinde eksi 2x artı 4x eşittir soru işareti. Aşağıda devam ediyorum. X'in kendisi sıfırdan küçük, 3 sıfırdan büyük. Bunların çarpımı da negatiftir. Dolayısıyla 3x mutlak değer dışına eksi 3x diye çıkar. Aradaki işaret artı, mutlak x'te x'in işareti eksi olduğu için dışarıya eksi x olarak çıkar. Aradaki işaret eksi. X negatif, eksi 2 negatif, bunların çarpımı pozitiftir. Dolayısıyla eksi 2x mutlak değer dışına kendi gibi çıkar. Yani eksi 2x olarak çıkar. Artı 4x. Buradan eksi 3x, eksi x, artı 2x, artı 4x gelir. Buradan şurası 4x'tir ama eksi 4x'tir. Artı 2x artı 4x gelir. Buradan 4x'ler birbirini götürür ve buradan sonucumuz 2x çıkmış olur.
Beşinci soruda a küçüktür b olduğuna göre demiş ve mutlak değer içinde a eksi b artı a eksi b toplamı ne eşittir diye sormuş. Hemen ifademizi yukarıya yazalım. A eksi b'nin mutlak değeri artı a eksi b. Buradan a küçüktür b demiş. Ben şu yanda b'yi diğer tarafa atarsam yani a eksi b küçüktür 0 çıkıyor. Bakın buradan b'yi bu tarafa attım. Buradan a eksi b sıfırdan küçükse bu içerideki ifadenin işareti negatif. Dolayısıyla bu mutlak değeri içinden eksiyle çarpılıp çıkar. Yani b eksi a'dır. Bunu a eksi b'nin mutlak değeri. Artı a eksi b olduğu için artı a eksi b olduğu için a'lar birbirini, b'ler birbirini götürür. Buradan da cevabımız 0 bulunur. Altıncı sorumuzda x küçük 0 için mutlak değer içinde 2x eksi mutlak değer içinde 3x eksi mutlak değer içinde eksi x artı 2x işleminin sonucu nedir diye sormuş. Hemen ifademizi yukarıya yazalım. Mutlak değer içinde 2x eksi mutlak değer içinde 3x eksi mutlak değer içinde eksi x artı 2x. Bu eşittir. X sıfırdan küçük olduğu için bu zaten negatiftir. O yüzden eksiyle çarpılıp çıkar. Eksi 3x de aynı şekilde eksiyle çarpılıp çıkar. Eksi, eksi x pozitif olduğu için çünkü kendisi eksi negatif, başında da bir eksi var. Bunların çarpımı pozitif olur. Dolayısıyla bu da aynen mutlak değer dışına çıkar eksi x. Artı 2x'tir. Buradan eksi 2x artı 3x olur. Eksi ile eksi yine eksi ile eksi artı x olur. Artı 2x'tir. Buradan da 2x'ler birbirini götürür ve de işlemimizin sonucu 4x çıkar. Yedinci soruda eksi 6 küçüktür x, o da küçüktür 4 için demiş. X artı 6'nın mutlak değeri artı x eksi 4'ün mutlak değeri ifadesi neye eşittir diye sormuş. Şimdi bakın burada tabii bunun daha ayrıntılı açıklaması da var ama onun için MY Matematik 4'e kadar bekleyeceğiz. Şimdilik şunu yapalım. Bakın şurayı alıyorum. Yani eksi 6 küçüktür x. Bunu şöyle de yazabilirim. X büyüktür eksi 6 şeklinde yazabilirim. Evet. Eksi 6'yı eşitsizliğin bu tarafına atarsam x artı 6 büyüktür 0 çıkıyor buradan. Bir de şöyle alalım bakalım. Maviyle yapıyorum. Bakın şu ikisi için.
Onu da tekrar kırmızıya geçtim. Yani x küçüktür 4 diyor. Buradan da 4'ü eşitliğin bu tarafına atarsam x eksi 4 küçüktür 0 çıkıyor. Ben buradaki ifadeleri yakaladım. Bakın x artı 6 sıfırdan büyükmüş. O zaman bu pozitif. X eksi 4 sıfırdan küçükmüş. O zaman bu ifade negatif. O zaman yan tarafta mutlak değer içinden çıkartırsam bunları. X artı 6 pozitif olduğu için aynen çıkar mutlak değer içinden. Yani x artı 6'dır. Mutlak değerin değeri artı x eksi 4 de negatif olduğu için mutlak değerin içinden eksiyle çarpıp çıkar. O da 4 eksi x'tir. Bunları toplandığında da x'ler birbirini götürür. Buradan da cevabımız <laughs> 6 ile 4'ün toplamından 10 gelir. 8. soruda x küçüktür 0, 0 da küçüktür y, yani x sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük olduğuna göre demiş. Bir ifade vermiş ve işleminin sonucu nedir diye sormuş. Bu ifadeyi aşağıda yazacak olursak mutlak değer içinde 2x eksi yine mutlak değer içinde x eksi yine mutlak değer içinde y ifadesinin eşitini sormuş. Bu eşittir. Bir kere y burada mutlak değer içinde ve y sıfırdan büyük olduğu için mutlak değer içinden aynen çıkar. Yani mutlak değer içinde 2x eksi mutlak değer içinde x eksi y aynen çıktığı için böyle yazabilirim. O zaman mutlak değerleri tekrar yazıyorum. Dışarıdaki iki tane mutlak değeri. Devam ediyorum. Burada x eksi y'yi inceleyeceğiz. X'in kendisi negatifti. Y'nin kendisi pozitifti ama burada da eksi var. Dolayısıyla çarpma durumunda buradaki. O zaman burası da eksi olur. Yani eksi ile eksinin toplamı gibi olur. O zaman bu ifade negatif bir ifadedir. Yani x eksi y ifadesi. O zaman şu eşittir biraz daha aşağıda yapalım. Eşittir mutlak değer içinde 2x, x eksi y negatif olduğu için eksiyle çarpılıp dışarı çıkar. Yani y eksi x olarak mutlak değer dışına çıkar. Dışarıda bir tane daha mutlak değer var. Bu eşittir. Yine mutlak değer içinde 2x eksiyi dağıtırım içeriye. Artı x eksi y olur mutlak değer içinde. Bu da eşittir. Mutlak değer içinde 3x eksi y'dir. Yine az önceki gibi incelediğimde şu mutlak değer çizgisini düzgün yapalım. Hoca kızacak bize. Bu negatiftir. Eksi y de negatif olduğundan mutlak değerin içi negatiftir. Mutlak değerin içi negatif olduğu için bu ifade eksiyle çarpılıp dışarı çıkacağından bu ifade y eksi 3x'e eşittir. Buradan da cevap E seçeneğidir.